Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Risale-i Nur Meşveret Cemaati seçim kararını duyurdu. Haberler doğru değil, oyumuzu o isme vereceğiz. Değerli izleyenler, Türkiye tarihinin en kritik seçimleri olarak gösterilen 14 Mayıs seçimlerine az bir süre kaldı. Bir tarafta AK Parti, MHP, BBP ve Yeniden Refah'tan oluşan Cumhur İttifakı, diğer tarafta ise Yedili Masa tarafından oluşturulan Millet İttifakı bulunuyor. Risale-i Nur Meşveret Cemaati bazı haber sitelerinde ve sosyal mecralarda servis edilen haberlerde eksik ve yanlış beyanların yer alması üzerine açıklama yaptı. Memleketimizin maddeden ve manen terakki ve tealisi için azim ve gayretle çalıştığına şahit olduğumuz Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a ve Adalet ve Kalkınma Partisi'ne vatan, millet ve İslamiyet lehindeki hizmet ve gayretlerinden dolayı dua ediyor ve var gücümüzle destekliyoruz ifadeleri yer almıştı. Maalesef söz konusu haber metni ve görüntülerde Risale-i Nur Meşveret Cemaati'nin Türkiye kamuoyuna duyurduğu cemaatimizin 14 Mayıs seçimlerine dair tercihleri ve örtüşmeyen kamuoyunu yanıltıcı, eksik ve yanlış beyanların yer aldığı görülmektedir. Risale-i Nur Meşveret Cemaati'nin duyurusunu tekraren Türkiye kamuoyunun nazarı dikkatine arz etmek ihtiyacı hasıl olmuştur. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a ve Adalet Kalkınma Partisi'ne vatan, millet ve İslamiyet lehindeki hizmet ve gayretlerinden dolayı dua ediyor ve var gücümüzle destekliyoruz. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.